Şimdi yokuştan indik. Ee, bir durduk. Böyle bütün yokuştan sonra bayağı dik yokuşlar olduğu için biraz frenlerimize abandık. Bayağı dumanlar çıktı falan. Antalya'nın girişi birazcık mevzulu ama ee, güzel olacak inşallah. Evet arkadaşlar, Antalya'ya giriyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Şimdi bir Gazipaşa plajı yazıyor. Bir Koru plajı yazıyor. Koru plajında bu kaya oluşumları varmış. O yüzden oraya gideceğiz bakalım.
Şöyle bir yere geldik Gazipaşa'da.
Daha iyi ya.
Bu hani taş oluşumlarının olduğu yer dedikleri yer. Hani su geliyor, bunların arasına doluyor. Böyle bir yer. <laughs> Şu an ben beğendim. Vallahi kamera nasıl görüyor bilmiyorum ama böyle bir yer dostlar. Böyle havuzlar olmuş tabi buralarda.
Aynen, bak gün batımını kes.
İnsanlar bak bunların içlerine de giriyorlar. Bak oralarda havuzlar var Belgin.
Tabii havuzlar. Diyor ki çocuklara göre sıcak var. Denize girersen soğuk var.
Ne istersen bulursun diyor.
Hı hı.
Böyle bir karavan parkı yapmışlar.
Değişik.
Geceliği de kırk lira Gazipaşa'da arkadaşlar.
Elektrik var, su var.
Elektrik var, su var diyor. Bence gayet güzel. Şuradaki renklere bittim zaten ya.
Baksana işte dediğim bu işte, en güzel gün batımı.
Aynen.
Hadi hemen bir.
Kalıyor muyuz?
Evet evet hadi hemen.
Kalıyoruz.
İki tane yan yana yer varmış.
Arkadaşlar da bize geldi. Ee, şurayı yan yana koyacağız işte şuraya. Evet dostlar, Gazipaşa daha Antalya'ya iki saat olan bir mesafede ama böyle doğal kaya oluşumlarının olduğu bir yer. Daha girmedik ama izlemesi bile çok güzel. İçleri tek tek havuzmuş bunların. Şimdi gideceğiz, bir kargomuz var. Bakalım bize yine neler gelmiş. Ardından gelip suyun tadını çıkaracağız. İlk günümüz. Geldik. Geldiğimiz gibi geceliğin hava patladı. Nasıl geçti gece?
Gök gürültüleri, yağmurlar.
Evet ya, durduk yere bir anda hava çok fena patladı. Ondan sonra bütün her şeyi terledik, topladık falan. İşte yandaki abi hala zararını gidermeye çalışıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tentesini değiştirdi. Çatır çutur sesler falan. Bayağı fırtına oldu ya. Ama ondan sonra topladı. Denize girdik. Deniz güzeldi. Bugün belki giderim aradan o gölleri gösteririm. Buranın adı neydi Belgin?
Taş kesti.
Ha, taş kesti, taş kesti.
Ama Koru plajı diye geçiyor internet şeyde, Maps'te.
Ha. Yani buraya girip bir yerini kesmeden dönebilen kimse yokmuş <laughs> abi. Gerçekten üç kere böyle kafa üstü düşmeceli falan. O kadar kaygan ki. Bir de bıçak gibi çok tehlikeli bir yer aslında. Ben bir şekil yırttım <laughs> yani, inşallah da düşmeden uzarız. Adı taş kestiymiş. Yani buraya gelip de bir yerini kestirmeden giden yok diyorlar. Bir ilk oluruz.
Bence öyle değil. Bence tam tersi taş kesti, yani deniz taşı kesti anlamında. Ben öyle düşünüyorum.
Yok ya, taş insanın bir yerini kesti. Benim yorumum bu. Ee, şimdi Belgin Hanımcık kahvaltımızı hazırlıyor. Tostumuz, gözlememiz, simitimiz.
Bunu da e, kaç, üç gün önce kampta bir şey komşumuz <laughs> vermişti gözleme, şimdi ısıtıp yiyeceğiz.
Evet dostlar, bahsettiğimiz havuzların dolması böyle oldu. Dün geceki fırtınadan sonra ve hala devam eden dalgalarla bunların içi doldu. Deniz soğuk oluyor, bunların içi de sıcacık. Gidelim girelim bakalım. <laughs> Dostlar, Gazipaşa Belediye Başkanı da bugün sağ olsun bizleri ziyarete geldi. Durumu yerinde inceliyor herhalde kendisi. Evet dostlar, Gazipaşa Belediye Başkanı sağ olsun mevzuyu yerinde incelemek üzere yanımıza geldi. İşte karavanlarınız ne durumda, parkımız nasıl diye sağ olsun, ayağınıza sağlık. Biz gayet beğendik burayı. Her şey olması gerektiği gibi gayet güzel de bir yere e, yapmışsınız.
Burası e, doğal havuzlar diye geçiyor.
Alanya Gazipaşa. Ben dün Antalya dedim dostlar, Alanya.
Ala, Ala- Alanya ayrı bir ilçe, Gazipaşa ayrı bir ilçe. Onu önce söyleyeyim.
Ha, aynen. Antalya'ya ait Gazipaşa.
A- Antalya'nın ilçesiyiz Gazipaşa.
Son, sonunda bulduk.
Doğudaki en uç ilçe.
<laughs> Doğru, doğru şeyi bulduk.
Evet, e, bu doğal havuzlar gerçekten de görülmeye değer bir yer.
Eyvallah.
E, gördüğünüz gibi kayaların içerisinden taşlar çıkarılmış.
Evet.
Deniz suyu dolmuş.
Muazzam bir yer. Şimdi biz her şehirde, her yerde belediye başkanlarıyla sağ olsun her tarafın belediyesiyle denkleşiyoruz, görüşüyoruz.
Çok güzel, harika bir yer. Evet. Hı
Şimdi başkanım, şimdi burayı da bir yoluna koyalım istiyoruz. Nasıl? Diyorum ki günlük kırk değil elli lira olsun ama ne bileyim suyu böyle önüne doğru gelebilir.
hı. Su ileride düşünebiliriz, yapabiliriz. Ke- keşke yani e, keşke baştan proje yapılırken bunlar düşünülmüş olsaydı.
Elektrik verebilirsiniz belki. Günlük ücretli olur yine. Tabii tuvaletimizi dökeceğimiz bir yer olur.
Şimdi şimdi yeni, o var sanırım. Şimdi yeniden kazmamız lazım buraları. Yeniden inşaata e, sokmamız lazım, inşaat yapmamız lazım.
Evet.
O biraz sıkıntı olabilir.
Gelecek zamanlar için o zaman daha makul.
İl- Ama ileride bu, ben sizinle görüşüyorum ki eksikler nedir, ne isteniyor, ona göre ileride yapmaya çalışalım.
Ya neler geldi.
Arkadaşlar bunu biz arkadaşlarda gördük e, Mersin'deyken. Hemen biz de dedik ki ya böyle bir şey varsa biz bunu niye kullanmıyoruz yani. Hemen siparişini verdik. Aynı gün kargoyla sağ olsun Agus Karavan şakadanak çamaşır makinemizi gönderdi.
Evet.
Artık bizim de bir çamaşır makinemiz var.
Çamaşır makinemiz var. Yani arkadaşlarla gördüğümüz kadarıyla öyle hani kilolarca yıkamıyor ama ufak tefek çamaşırlar yıkamak için değil mi?
Evet, on numaraya.
Üç buçuk kilo gibi.
Bütün dertlerinden kurtarıyor. Yani o öyleymiş, dur şurada çamaşırhane arayalım, şuymuş buymuş, öyle bir derdin yok yani.
Evet.
Ne diyorsun Belgin?
Vallahi on numara beş yıldız diyorum ya. Eninim.
Tertemiz oldu ya gerçekten.
Evet, küçük küçük yıkayacaksın, çok biriktirmeden.
Aynen. Bitti gitti. on numara beş yıldız. Budur.
Günaydın. Babacım uyanır uyanmaz Lego işine girmişsin. Karavan mı yaptın? Göster bakayım şu karavanını. <laughs> Armut dibine düşermiş ya. Az önce bir arkadaş geldi. Instagram'dan takip ediyormuş bizi. Şöyle bahçesinde patlıcan yetiştiriyormuş. Abi hediyemiz olsun dedi. Geldi burada bir hatıra fotoğrafı çekildik. Patlıcanını bıraktı gitti. Teşekkür ediyoruz. Böyle güzel insanlar hala var. Efendim işte böyle, böylesine muhteşem bir gün batımından sonra en kral balıkçıya bile gitsen şöyle bir manzarada ne dersin? Bu iş olur mu? Oh! Bu güzel diyardan gitme vaktidir artık. Gayet güzeldi. Memnun kaldık. Bu taşları görmek isterseniz Gazipaşa'ya gelin derim. Gayet güzeldi yani. Şuradaki doğal havuz, bu taraftaki taşlar ve bir sonraki kampa bye bye. Oho, <laughs> çok güzel bir giriş oldu. Burada da mover benim. Açmayacağım mover'ı. Düz nasıl olsa. Hani nasıl yapıyorsun falan. Şimdi göreceksin. Evet dostlar. Şöyle bir kalabalığın içindeyim. Alanya'da. Sıkı bir Alanya trafiğindeyim. Alanya trafiği İstanbul'u hiç aratmıyor. Can ağladığı için onu arka arabaya transfer ettim. Yalnız başıma karavanla yollardayım. Başlarda korkuyordum, ulan bu kadar büyük karavanla gezilir mi? Yok uzun muydu, şu muydu, bu muydu falan diye. Ama alıştıktan sonra bakıyorsun ki gerçekten öyle değilmiş. Baksana yani şuradan da göstereyim. Bayağı trafikte cirit atıyorum. Çok şükür bir yaramazlığım yok. Ağır ağır gidiyorum, ağır ağır kalkıyorum, ağır ağır duruyorum. Bir problem olmuyor diyebilirim yani. Şimdilik keyfimiz on numara. Birazdan gideceğiz bakalım bir yerlere. Aleyküm selam reis. Kolay gelsin. Evet dostlar, böyle bir kamp alanına geldik. İçe, girişte arabanın pasaportunu aldılar. Neydi onun adı ya? Ruhsat. Şimdi buraya geldik. Ee, tek tek kimliklerimizi verip e, bizi kaydedeceklermiş. Böyle bir kamp yeri arkadaşlar. Bayağı şu an bayram yok ama hınca hınç bir doluluk var. Karavan içinde yer yok. Arkadaş şimdi bizim için yer bakıyor. Ee, girişte Şöyle ki bir kapora alıyorlar iki yüz lira. Bir de iki yüz kırk lira iki günlük ücret alıyorlar. Ondan sonra paranı geri iade ediyorlar. Ama gördüğünüz gibi her taraf çakılı şu an için. Ee, otoparklarda falan daha bayrama da var bu arada, nasıl olacak bilmiyorum. Evet dostlar, yerleştik. Can Bey <laughs> şu an futbol okulunda, bizi her taraf dolduğu için buradaki, aa, benden sekti. Böyle bir top sahasına yerleştirdiler. Biz de hakkını verelim dedik. Güzel ama yerimiz ya, tam böyle ağacın altında gölgelikli oldu.
Yani.
Oh.
En başta böyle ama şimdi böyle düz alan, çocuk oynuyor. Önümüzde park var. Eh, daha güzeli olamazdı.
Evet, şu park direkt buradan da görüyoruz. E, çocuk olunca işi ona göre organize ediyoruz. Karavanın içi tabii şimdi e, ekstra sıcak olduğu için biz de burada Nurgaz'ın,
Sıcaktan değil, yapışıyor. Yağlar yapışıyor.
ha bir de tabii öyle bir şey oluyor. Dediğin gibi kirleniyor da.
Evet.
E, Nurgaz'ın ocağı vardı. Onun şeyi kartuşlu tüpü bitince biz de mecbur bir küçük tüp almak zorunda kaldık. İşte hani karavanın dışına böyle bir önceki karavanımda vardı. Ondan önceki karavanımda vardı. Hiçbir zaman kullanmadım ya. Dedim ki nasıl olsa ben bu gaz çıkışını kullanmıyorum arkadaş. Buna da yaptırmayayım dedim. Buna da yaptırmay-, yaptırmadım. Bu kadar çok gaz <laughs> ihtiyacımız olacağı hiç aklıma gelmezdi.
Ama en çok bu sefer bu kadar çektik. Bir de ben hani haberim yoktu. Nereden bileyim yani? Sen gösterecektin ben de valla.
Evet yani yani biz de aslına bakarsan bu kadar uzunluğu ilk kez deneyimliyoruz. Ee, farklı farklı yerlerde kalmayı. Gaz çıkışı da gerçekten büyük ihtiyaçlardan biriymiş dostlar.
Ay. Evet. Bugün de donmuş kol böreği yapıyoruz kıymalı.
Oh, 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 oh. Of, of, of. <laughs>
Ay çok
Evet dostlar, kamp alanından herkese selam. Devam ediyoruz. Arkadaşlar hemen İncekum'dan bahsedeyim birazcık. Geldik kaldık işte, buradaydık. Bütün bu çadır işlerini falan her tarafı gördünüz. Yani buranın günlüğüne yüz yirmi lira para alıyorlar karavan için. Bilginiz olsun. Marketi var, işte büfesi var. Gayet güler yüzlü, gayet tatlı insanlar. Şöyle şu tarafı deniz. Efendime söyleyeyim, şöyle bir uç kısmı var şurada. Uç kısmı görebiliyor muyuz bilmiyorum. Aha şöyle bir ucu var. Buradan da böyle denize girmek mümkün. Denizi gayet güzel, temiz, bakımlı. Olur mu? Olur. Burada böyle bir yerde son hızıyla devam ediyor.
Evet arkadaşlar, Can'ın kamerasından konuşuyoruz.
Topum altında kaldı.
Söyle.
<laughs> Gidiyoruz.
Evet, Lara'ya geldik plajlar bölgesine. Bu Rose Beach Club bize normalde isterseniz otoparkımızda kalabilirsiniz dediler. Sağ olsunlar. Emme bizim dostlarımız da olduğu için biz gene free camping yapacağız. Çok da free değil tabii. Suyumuzu verdiler gene sağ olsunlar. <laughs> Arkadaşlarımızın karavanı burada. Biz de onların yanına koyalım diyoruz şöyle. Burada da akşam bir evlilik teklifi olacakmış. Onu da izleriz.
Bizim diğer karavancı arkadaşlar da <laughs> onlar da dedik buraya alalım. Onlar da yeni evlendiler. Herif gelin arabasıyla geziyor ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Ve gelin arabasıyla karavan çekiyor.
Tamam, Bursa'dan burada mı geldin?
Evet ya. Ruh hastası olmak böyle bir şey herhalde.
E, resmen evet. <laughs> Doğru bildin.
Gelin arabasıyla gezenler.
Geçiyor. Geçti. Tamam, kurtardım Uğur. Kıçını biraz daha ver, iyice yanaş tarafa yani. Yol tarafına. Ha, kır öyle. Aynen tam kır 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 iyice yanaşsın. Ha, gel öyle gel gel gel. Hayır, öbür taraflı. Ya bir tane çukur vardı, ondan kurtarmaya çalıştım da. Heh, şimdi oluyor. Daha yola yanaşman lazımdı da. Olmadı, hiç olmadı.
Aslında olay gayet kolay. Gelin arabamız da geliyor. Oo, yıldızlar falan. Camı açık unutmuş gelmiş. Allah'tan havalanıp kırıp ya da kenarda bırakmamış yani. Oh. Çin çin çin. Her şey dışarıda. Her şeyin sesi geliyor. Arka bagaj da açık. Bu da çok rahat arkadaşım ya. Bu kadar ra- rahat olunmamalı yani bir karavan şoförü olarak. Ha, hadi bakalım artık öğrenmişsindir Dinçer Bey. Gel aynen öyle gel. Gel. Aynen öyle, hiç bozma. Gel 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 gel, hiç bozma. Şimdi toplayabilirsin birazcık. Sağlı. Tabii ya. Tabii ya. Devam. Şimdi topla aga. Topla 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 topla. Dur karavanı bir düz yap. İstersen bir in bak. Çok açıkta kaldın. Ne yapmak istiyorsun? Ha aynen, çok açıkta kaldın aga. Biraz ha, bir tur daha hadi bakalım. Tamam tamam. Arabanı düz yap. Şimdi manevranı yapabilirsin. Ben öbür tarafa bakıyorum. Aynen. Topla. Ha, yaşa. Bizim karavana doğru yaşa. Çok güzel. Okey. Tamamdır. Kal böyle. Kal böyle. Daha gitme. Daha gitme. Şimdi onu da böyle U yapacağız.
Kokmuştur ya, şöyle bir yer park.
Oh.
Ya.
Hadi bakalım. Şov başlasın. Evlilik programı aynen.
Sonra çay.
Çıktı o da. Hadi bakalım.
Biraz.
<laughs> Can çok eğlendi, ayrı mesele.
Eğlenceli miydi?
<laughs> Bitmiyordu. Çok süslü bir yere geldik Belgin. Ne diyorsun?
Vallahi.
Evet dostlar, iki günden beri buradayız. Böyle takılıyoruz. Yıllar önce beraberken bu kahvaltı yapmıştık. Yıllar sonra tekrar onlar evlenince aynı karavanlarıyla tekrar buluştuk ve aynı kahvaltıyı yaptık. Bugün galiba buradaki son günümüz. Artık buradan ayrılıp ufak ufak Muğla'ya doğru yol alacağız. Bir yerde konaklarız, belki yolda dururuz, bilmiyorum. Ee, artık yolculuğumuzun sonuna yaklaşmış bulunmaktayız.
Aktiviteler hiç bitmiyordu. Canı götürdük Aqua Park'ta yorduktan sonra şimdi burada bir droncu abi bulduk. Drone değil de şey, uçakçı. Buradan uçak kaldıracakmış. Şimdi bir miktar onu izleyeceğiz. Abi o bilir ya. İlla uğraşacaksın. Hoppa. Rüzgar var. Hop, bay bay. Ayaklar falan da toparlandı. Yok, inmez. Evet. Tekerlekleri açtık. Aa, güzel. Hoppa. Hemen e, dostlar buradan ayrılışımızın da bilgisini vereyim. İki gün kaldık, çok eğlendik, çok mutluyduk ama işte buradaki klaptan şu müzik işleri var ya, bizi bitirdi. Gece üç buçuk dörde kadar çılgınca zıpıtu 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 zıpıtu'ya elveda deme zamanı geldi. Biz buradan ufaktan artık Muğla'ya doğru gideceğiz. Yolda bir yerler denk getireceğiz. Bakalım neler olacak. Kaldırdık, uçurduk.
Gökhan abi merhaba, nasılsınız?
Merhaba kardeşim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ben ekranlardan takip ediyorum
Ee,
Vallahi mı diyorsun?
sizi de. Ben de Antalya merkezde oturuyorum.
eyvallah kardeş. Eyvallah kardeşim.
Baktım ki buradan paylaşım yapmışsınız, hemen belki görürüm dedim. Geleyim dedim.
Ha ne diyorsun?
Bizim için gelmiş. <laughs>
Vallahi mı?
Yani aynen gittiler.
Eyvallah kardeşim benim.
Ben sizi göreyim diye sırf bekledim yani.
Sağ ol. Eyvallah, baş tacısın.
Giriyorum.
Hem sende hem de bizde bir anımız olsun.
Tabii tabii abi.
<laughs>
Evet, yola çıktık. İçimizde ince bir hüzün. Bir buçuk iki aylık yolculuğumuzun sonuna geldik.
Evet ya. Neredeyiz?
Vallahi Serinhisar diye bir yerdeyiz, bir sokak arasında.
Serinhisar mı? Onu nereden biliyorsun?
E şurada, şuradaki kasabanın adı Serinhisar, demin haritadan baktım.
Ha, sürdük. Tabii yolda bir yerde duralım dedik ama nerede duracağımızı da bilemediğimiz için işte orada mı duralım burada mı falan filan derken bir anda sinyal verip evet.
Evet. Ya şöyle her yer kapandığı için şimdi adamların dükkanının önüne de park edemiyoruz. Sabah gelecekler tak tak tak, siz buraya niye koydunuz kardeşim falan.
Günaydın, hayır olsun. Şimdi ne bu, karavan mı? Nereden aldın bunu <laughs> falan. Sabahın yedisinde ona girmeyelim diye.
Evet, o yüzden dedik sokağa koysak
Girdik bir tane sokak arasına.
kim bize ne der?
Aynen birine misafir gelmiş gibi şöyle bir ara sokakta Ana yoldan da hem uzakta. Daha önce kamyonların arasında kaldık e, benzinlikte. Orada da to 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 dit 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 sesler, kamyon çalıştırması, İsmail abi akşamlar falan. En azından burada sessiz, sakin, huzurlu bir uyku çekeceğimizi düşünüyorum. Yarın sabah kalkıp Bodrum'a doğru devam edeceğiz. Günaydın dostlar. Uyandık. Şöyle bir yere uyandık. Çok güzel kuş sesleri içinde böyle değişik tatlıca bir yere uyandık. Havası falan da güzeldi valla. İyi ki burada durmuşuz diyebilirim. Yerimiz burasıydı dostlar. Çok güzel bir yerde kaldık ya. Burada burada. <laughs> Kaplumbağa kardeş. Nereye gidin kaplumbağa kardeş? Ay canım benim. Evet dostlar, sabahtan yola çıktık Denizli'den. Muğla'dan geçerken bir baktık yolda bir tane e, yüzme havuzu. Dedik hemen <laughs> burada bir mola verelim. Girdik, serinledik yüzme havuzunda. Ondan sonra Muğla'nın merkezine gelince tabii ki dedik ki burada yeni açılan karavan tamirat, onarım, bakım, her bir şey olan servis fix Nezih Genç'in yanına gelmezsek olmaz dedik. Şimdi Nezih Genç'in yanına geldik dostlar.
Hoş geldin.
Muğla merkezde. Hoş bulduk. Baba ne haber?
Ne haber Gökhan abi? İyilik valla, senden ne haber?
Nezih'ciğim ne yapıyorsun?
Hoş geldin, sefa getirdin.
Abi hoş bulduk. Nasılsın?
İyi vallahi şükür ya Gökhan abi.
Abi hayırlı uğurlu olsun. Bura nedir ya?
Sağ ol. Abi e, burası zaten uzun zamandan beri var. Yani beşinci yılına kutladık geçen yıl. beşinci yılına girişini kutladık.
Ne diyor? Ha, şimdi buraya karavan eklendi.
Ben geldiğimden beri. Evet, karavan ekledik. Aslında geçen sene bir motosiklet ekledik. Kuralka'nın bayiliğini aldık.
Ha.
Zaten karavanı zaten yapıyordum ben burada.
Durmuyor abi. Adam hiçbir şekilde durmuyor.
Teknik servis hizmeti veriyordum. Kimseyi yolda bırakmıyorduk.
Ha.
Şimdi senden önce birisi yazmış, abi ben Bodrum'dayım ama frenlerim tutmuyor, ayar yapar mıyız falan diye.
Ha, e.
Zaten bunları yapıyor.
Karavanla alakalı her şey. Ben daha bu karavan işine ilk başladığım zaman Nezih abiye danışmıştım. İşte Nezih abi nedir ne değildir diye. Ee, biz işte başladık ettik. Şimdi hani bilgi sahibiyiz. Nezih abi hala bu işi yapıyor. Fix Servis'te kendi kanalı da var. Nezih Genç. Şurada bir yere yazarım.
Evet.
Bakarsınız. Ee, her türlü bilgiye nail bir abimizdir. Şimdi kendisi de hemen bu göbeğin adı nedir abi?
E, bura, burası e, Marmaris, Fethiye Karayolu'nun üzerindeyiz.
Böyle bir tam göbek var arkadaşlar.
Muğla'nın, evet, Muğla'nın çıkışında.
Ararsanız bulursanız e, her bir bilgiye Nezih abiden de ulaşabilirsiniz.
Evet.
Nezih Genç'in bebeklerine baktık. Hepsini ayrıntılı şekilde anlattı. Gerçekten çok güzel karavanlar. Bütün hepsine ayrı ayrı dokunuşlar yapmış. İşte bilen adamla karavan konuşmak, bilen adamın yanına varmak bile insana keyif veriyor.
Evet.
Abi çok teşekkür ederiz. Bizi gayet güzel ağırladın.
Biz, sen yoldan geçerken uğradın. Geniş bir zamanda ben de e, senin La La Land'i bir detaylı böyle ıcını cicini bir incelemek isterim.
İnşallah. Abi, aa, tabii bizim bebeğimiz de orada.
Sen ne zaman müsaitsen ben Bodrum'a atlar gelirim yanına.
Evet. Evet.
Ondan sonra bir bir gencer ge, gencer karavan.
Bizimki de bir tabbert olmasa da bütün dokunuşlarıyla ayırt edemediğimiz yerleri var yalnız.
Evet. Yo biliyoruz. Zaten e, gencer gencer Karavan'ın kötü bir iş yapmayacağını da biliyoruz.
Evet evet. Çok şükür çok memnunuz ya.
E, ama senin dokunuşlarını hani videolardan ziyade ben de o kendi gözümde görmek isterim.
Gerçekten yani. Eve beklerim bir de.
Kendi kanalım için görürüm.
Bodrum'a gelsene bir gün.
Tamam. Ne zaman dersin?
Vallahi gel bir gün yakalım mangalımızı, ağırlayalım abimizi.
Sen ne zaman müsaade? Of, bayılırız. <laughs>
Burada da Via'mız var bak, daha Via'yı ya abi daha göstermedim ama göstereceğim.
Hiç göstermedin, evet.
Şu ucundan falan hep genelde gösteriyorum. Bu da yakında geliyor.
Süper.
Görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Evet.